Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 21 Ağustos Perşembe günü bugün. Açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Vaatler, sözler yerine geliyor. Çok beklemişsiniz, artık vakit tamam. Maddi, manevi her şey yoluna girmeye başlayacak. Size karşı gelen bir erkek yüzü çıktı. Elini kolunu kaldırıyor sanki. Yani hayır diyor, başka bir şey demiyor. Ta uzaklardan sizi görmeye gelecek kişiler var. Yatırımlarınızı bekliyorsunuz siz. Yatırımlarınızı yapmışsınız, bekliyorsunuz ne olacaksa olsun diye. Her geçen gün içinize sanki bir kor düşüyor. Cayır cayır içiniz yanıyor gibi. Kafanızda büyüttüğünüz şeyler var. Sanki sizi kaybetmekten çok korkan biri var. Ödü kopuyor sanki. Beni bırakacak diye. Kendini çok fazla yükseklerde göstermeye çalışan birisi var ama hiç de yükseklerde değil. Hiç. Yani öyle ne işi zirvede ne malı mülkü zirvede, hiçbir şey ama kıyafetler, giydiği kıyafetler, bakımı, şuyu buyu sanki çok farklı bir şey gösteriyor gibi. Çok zengin gibi gösteriyor kendini ama değil. Kendini zirvede gibi gösteriyor ama hiç de zirvede değil. Yani aldığı paraları kıyafetlere veriyor, saçına başına veriyor. <clears throat> Görünürde hiçbir şey yok ortada. Bu bir aldatmaca sizin için. Yani bir de konuşmaları da öyle yüksekten birazcık konuşuyor, birazcık atıyor gibi. Ama hiçbir şey yok arkasında. Bunu sonradan öğreneceksiniz. Zaten o konuları sorsanız da söylemeyecek. Ya da yalan söyleyebilir. Kolay kolay aileniz de evleneceğiniz adayları beğenmiyor. Mesleğine mi bakıyor? Malına mülküne mi bakıyor? Ailesine mi bakıyor? Yani benim karşıma getireceğin kişi düzgün bir kişi olsun istiyor. Sizden bir istekleri var. Bunu da biliyorsunuz, ailenizin isteklerini. Yani tanıdığınız anda birkaç defa görüşüyorsunuz, sonra bırakıyorsunuz. Ailenizin istediği gibi bir kişi değil çünkü. Aradığınızı bulacaksınız ama.
Ailenizin karşısına çıkartacağınız kişi ailenizin istediği gibi olacak ama bu karşınızdaki kişi bunu bilmeyecek. Onu da söylemeyeceksiniz. Sizin malınızla, mülkünüzle, maaşınızla yönlendirmeye çalışan kişiler var. Sanki siz maaşınızı, paranızı yönlendiremiyorsunuz. Siz yönetemiyorsunuz. Karşınızdaki kişi sizi yönetmeye çalışıyor. Eşiniz mi, sevdiğiniz mi? Yani bunu da mantıklı düşüneceksiniz. Yani sizin paranızı bir başkası niye yönetsin? Bunu bin kere düşünmeniz gerekiyor. Neden geldiğini anlarsınız yanınıza veya sizin hayatınıza neden olmaya çalıştığını burada anlamanız gerekir. Dedikodusuz duramayan kendi aileniz var sizin. Sizin birinizin kendi ailesi çok fazla olmamış bir şeylerin üstüne, birin üstüne bin katıyorlar. Kendi ailenizin bazı huylarını sevmiyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Onların huyları o. Biliyorsunuz da. Değiştirmek de istemiyorsunuz. Zaten değişmiyorlardı yıllardır. Hep açığınızı arayan kişiler var ama açık bırakmayacaksınız arkanızda. Her yerden engellediğiniz bir kişi var. Yani her yerden engelliyorsunuz, başka numaradan geliyor. Engelliyorsunuz, başka numaradan geliyor. Ya bu takıntılı birisi ya da sevdiğiniz bir kişi. Kurtulamadığınız bir kişi var. Yanlış yanlış seçiminiz birazcık başınızı yakmış. Maddi ya da manevi olarak ya da ailenize gelen bir zarardan dolayı. Aklınıza bir şey takılıyor. Dikkatlerinizden kaçmıyor. Yani karşınızdaki kişi öyle bir paralar harcıyor ki ama görünürde çalışmıyor. Çok aşırı para harcıyor. Yani ne iş yaptığını bile bilmiyorsunuz. Lüksün içinde. Uzun uzun sofralar kuruluyor. Bu mutluluk sofrası, karar sofrası. Korktuklarınız başınıza gelmeyecek.
Eski bir yeri satacaksınız. Yeni yeni bir yer alacaksınız ya da yaptıracaksınız. Sizi şu verdiğiniz karardan değiştirecekler. Eski evin üstüne bir kat daha çıkmayacaksınız. Çünkü ya birisi yıktıracak ya bir evrak gelecek elinize ya da bir şey olacak orada. Bu 25 yılın üstündeki bir ev. Yani bu karardan vazgeçeceksiniz. Yani 25 yıl üstü, 30 yıllık, 40 yıllık bir binanın üstüne ev yaptırmaya çalışıyorsunuz. Yıktıracaksınız, sıfırını yaptıracaksınız. Emekleriniz, paranız boşuna gitmesin diye. Sizin birinizin eşi vefat ettikten sonra eşinizin ailesine tamamen bağlarınız kopmuş. Görüşme yok çok fazla. Üstünüzden koca bir yük atmış gibi olacaksınız. Sanki saçlarını savuttura savuttura size doğru gelen birileri var. Uzun boylu bir bayan. Kısa boylu değil. Yedirirseniz iyisiniz, yedirmezseniz iyi değilsiniz. Çevrenizdekileri iyi tanımışsınız artık. Maddi olarak bu. Size sürekli yalan söylettirmeye çalışan bir dibinizde bir kişi var. Siz de yalanı hiç sevmiyorsunuz. Tersliyorsunuz sürekli. Size sürekli yalan söylettirmeye çalışıyor. Yanınızdaki bu sevdiğiniz mi, eşiniz mi? Sürekli telefonları çağırıyor, çalıyor. Çağıran birileri var. Kıramadığı için de gidiyor. Ve gitmediği zaman da arkadaşlarına sıkıntı oluyor. Gaza getiriyorlar. Aranızda sıkıntılar oluyor.
Yani bir arkadaş yüzünden aranız açılıyor sizin. İlk önce sizin kendi aileniz, eşiniz önemli. Sevdiğiniz önemli. Arkadaş değil. Bakın burada bir erkeği gaza getiriyorlar. Bir yerlere gidiliyor. Gidildikten sonra da aranınca telefon açılmıyor. Burada kafanıza bir soru işareti, şüphe. Aynı şeyi siz yapsanız yine bu sefer daha sıkıntılar büyüyecek belki. Ama bu yüzden zaten tartışmalar ve kavgalar çıkıyor aranızda. Yani bu güvensizlik olayı oluyor aranızda. Ona göre yaptığınız hareketleri ona göre yaparsınız. Ama bu arkadaşlar ayrıldıktan sonra geçip karşıya kahkahaya atacaklar. Tabii sizin huzurunuz bozulduktan sonra, ayrıldıktan sonra şöyle bir geçip koltuğa kahkaha atacaklar. Bir işi beceremediler diye. Bir düzeni tutturamadılar diye. Ona göre bakacaksınız kendi hayatınıza. Ya bahaneler bulup başka bir işim var diyeceksiniz. Ailemle geçireceğim diyeceksiniz. Direkt bunu söyleyeceksiniz. Veya gezmedeyiz, evde değiliz diye bir bahaneler uyduracaksınız. Ya da sıkı fıkı olmayacaksınız. Herkes şey olacak, mesafeli, haftada bir gün, haftada iki gün veya 10 günde bir. Burada çünkü o kadar emekler, o kadar yıkıntılar yaşayacaksınız ki onlar biz hatalıyız demeyecekler zaten. Biz yaptık demeyecekler. O yüzden siz kendi hayatınıza bakacaksınız. Sizin için en önemli kimse. Bir bayanı siz bir yere götüreceksiniz. Ya kontrole, ya hastaneye, ya da bir iyi hissedeceği, kendini iyi hissedeceği bir yere götüreceksiniz. Sizi öyle bir inandırmış ki yalanlara doyurmuş sizi, profesyonelce böyle yalanları söylemiş, kandırılmış gibi hissediyorsunuz kendinizi, ortada kalmışsınız. Oyun oynandığını hissediyorsunuz size. Bu hayatınızın iş yaptığınız kişiler ya da sevgili olarak giren kişiler hayatınızın bir köşesinde var. Üzüntüden başka bir şey kalmamış içinizde. Ya iş yapacağız dediler ya sevgili konusunda bir şey oldu. Bu olayı yaşadınız ama bir yıkıntı olmuş sizde. En düştüğünüz anda maddi yönden işiniz gücünüz olmadığı zaman, kazançlarınız olmadığı zaman dirsek nereden geliyor? Hane içinden, eşten. Eşten geliyor. Yerden yere vuruyor diliyle sizi. Hiçbir kıymetiniz de kalmıyor. O yüzden dolayı güçlü olmaya devam edeceksiniz. Kenara köşeye koyduğunuz takıları kalabalıkta takacaksınız. Artık torunlara mı takacaksınız, oğlunuza, kızınıza mı takacaksınız? Kalabalık var önünüzde. İki ayın, 3 ayın içinde çok böyle bir kalabalığın içine gireceksiniz.
Karşınızdaki kişinin borcundan bıkmışsınız artık. Evlendiğinize, evlenmişinize pişman olmuşsunuz. İşi bırakmış. İcra üstüne icra gelmiş kapınıza. Yani evlendiğinizin ilk gününden beri borçtan başka kapıda borçtan başka hiçbir şey görmemişsiniz. Bu kişi çalışan bir kişi de değil, işi bırakan bir kişi sürekli. İş düzeni yok. Yani yanlış bir hata yapmışsınız ama borç ödeme alışkanlığı da yok bu kişinin. Yani yanlış bir kişiyle evlendiğinizin sonradan farkına varacaksınız. Hani herkesin borcu olabilir. Yavaş yavaş ödenir gider. Ama bu kişinin borç ödeme alışkanlığı da yok. Alıyor alıyor ödemiyor. Alıyor alıyor ödemiyor. E zaten de artık üstüne de hiçbir şey yapamaz artık. Çünkü bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil borcu. Çok fazla borcu var. Kapatmaya niyeti olmadığı için. Bununla yollarınız ama bir yıl sonra ama 2 yıl sonra ama ne zaman kendinizi hazır hissederseniz yollarınız ayrılıp gidecek. Zaten ailenize istemiyor bu kişiyi. Siz ayrıldığınız kişiyle kesinlikle bir arkadaş olarak kalamıyorsunuz. Yok yani sizde öyle bir şey yok. Ayrıldıysanız bitmiş gitmiştir. Tekrardan sizi arayan kişiler var ama bir hayat da vaat eden bir şey yok. Arkadaş kalamıyorsunuz. Bir şoka uğramışsınız karşınızdaki kişi. Her şey yaşanmış. Dönüp dönüp size geliyor. Dönüp dönüp size geliyor. Evli birisi ama dönüp dönüp size geliyor. Ayrılamıyor da. Ciddiyete de vardıramıyor. Öyle bir kelime de çıkmıyor ağzından. Yapamayacak ama biraz zamandan sonra bu haneden kopacak, size doğru gelecek. Çünkü 100'den fazla ayrılmışsınız siz. 100 kere ayrılmışsınız. Ayrıl barış, ayrıl barış. Ayrılıklar da hep karşınızdaki kişi tarafından oluyor. Kendi bırakıyor. Evde de yapamıyor. Artık o gemiye binmiş. Yasak aşk gemisine. Dönemiyor. Artık evden de soğumuş. Size doğru ilerlemesi var. İyilikleri çok çabuk unutan, kötülükleri unutmayan bir bayan yüzü çıktı. İyiliklerin hepsi unutuluyor. Ama kötülük yapılan kötülükleri seneler sonra önünüze koyuyor. Söylenen kelimeleri.
Bir malın mülkün satılmasına karşı çıkacaksınız. Çünkü size oradan bir pay düşmeyecek. Satılmasını istemiyorsunuz. Miraslık belki ailenizin bu. Direkt başkasına yağdıracak. Yani bu aileden kendi kan bağınızda olan kişilere. Satılmasını hiç istemiyorsunuz. Hakkınızı yiyecekler diye. Sizin ne kadar yorulduğunuzu gören de yok hanenizin içinde. Yani çok fazla yoruluyorsunuz, çok fazla emek harcıyorsunuz. Ama sizin ne kadar yorulduğunuzu, çile çektiğinizi, gayret ettiğinizi gören yok. Biriniz anneanne, biriniz babaanne olacaksınız. Dede olacaksınız. Müjdeli haberi almak üzeresiniz. Uzunca bir yola gideceksiniz ama o yol sizi düşündürüyor. Ya masraftan ya da farklı bir şeyden dolayı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.